Esselamu Aleyküm. كيف حالكم؟
السلام عليكم. كيف حالكم يا أصدقاء؟
سنقرأ مقالة.
اليوم سنقرأ مقالة جديدة.
هذه القراءة سوف نحاول
في هذه القراءة سوف
نركز
نحاول أن نركز على قواعد، يعني قواعد kurallar، على قواعد القراءة.
قواعد، يعني قواعد kurallar، قواعد القراءة. كيف نستطيع أن نقرأ؟
كيف نستطيع أن نقرأ بسرعة أكثر؟
ماذا يجب علينا؟
ماذا يجب علينا أن نفعل؟
يجب علينا
على ماذا يجب علينا أن ننتبه؟ ننتبه dikkat etmek. انتبه dikkat oldu.
على ماذا؟ Neye dikkat etmek؟
على ماذا neye dikkat etmek?
في هذه المقالة
في هذه المقالة سوف نحاول أن نتدرب.
نحاول تدرب. درب
تدرب درب çalıştırdı.
ne anlamda?
Ne anlamda?
İdman yaptırdı şeklinde.
İdman yaptırdı şekilde.
Derrebe yuderribu. Tederrebe kendi.
Derrebe yuderribu. Tederrebe kendisi çalıştırdı.
Allah.
Yani idman yaptı. Alıştırma yaptı.
Tedribat kelimesi görmüşsünüzdür.
Tedribat kelimesi görmüşsünüzdür. Tedribat, alıştırmalar.
Antrenör işte.
Müderrib, antrenör veya işte koç biliyoruz.
Biliyoruz. Makaletul yevmi
مقالة اليوم كتبها شخص ليس عربي واضح من اسمه.
ليس عربي. Domagoj
اسمه دوماغوي مارينوفيتش.
Marinovic ne anlıyoruz?
Marinovic.
Slav olduğunu anlıyoruz yani.
Veç'ten ne anlıyoruz? Slav'dır. Slav olduğunu anlıyoruz yani. Bosni yazıyor burada.
Bir
Bosni, Bosna'dan bir arkadaş yazmış.
yazmış. كتب هذه المقالة.
كتب هذه المقالة.
قراءة المقالة
لنقرأ، نبدأ في قراءة المقالة إن شاء الله.
يقول
هنا يقول غير العربي، غير Arap yani Arap olmayan,
غير Arap olmayan, العرب gayrimüslim diyor.
غير العرب, gayrimüslim diyoruz mesela.
Gayril Arap ve el Arap ve fasih.
Gayril Arap ve el Arabiyetul Fusha ve fasih Arapça.
Adam Bosnalı olmadığı böyle
Yani bu adam Bostan'da olmadığı için biz böyle düşündük, böyle tahmin ettik başta.
gayr
Yani bunu gayyara okumadık.
tecrübetun deneyim
Tecrübetun deneyim, deneyim yani deneme süreci, deneyim.
muhmele
Muhmele, muhmele, muhmele.
muhmele okudum, okumadım.
Muhmele okudum, muhmile okumadım.
Fail olamaz, ihmal olamaz.
Çünkü tecrübe ismi fail olamaz, ihmal eden olamaz.
İhmal
İhmal edilmiş bir tecrübe.
tecrübe.
Göz ardı edilmiş bir tecrübe. Muhmele.
Okurken sürekli aklımızda bilinçaltında
Bunu okurken sürekli aklımızda böyle alt bilinç altında ehmele yuhmilü de var, ihmal var, muhmil var.
bunları
Bunları andıralım.
araştıralım.
Bağlaştıralım beynimizde. Tecrübetun muhmele.
Büyüteyim biraz ekranı
Büyüteyim biraz ekranı
isterseniz.
İsterseniz. Huna yakul kesirune Çoktur, çoklarıdır.
Çoklarıdır. Tatarraku.
Tatarraku, tatarraku. Tatarraka demek değinmek demek.
Tatarraka ilel mevdu' mevzuya
Tatarraka ilel mevdu' mevzuya değindi.
الرئيس
Tatarraka ar-raisu fi kelimetihi ila mevdu'i et-tali.
Konuşmasında
Başkan konuşmasında eğitim konusuna değindi. Burada kesiruna tatarraku neye? İle ile kullanıyor. İle tehaddiyati. Bu arada not alırsanız, videoları izlerken not alırsanız çok daha iyi olur.
Videolardan fayda alıyorsanız,
Videolardan fayda alıyorsanız, beğenirseniz çok daha iyi olur bizim için. Paylaşırsanız yani
İzlenme konusu çoğaldıkça daha
bu izlenme konusu çoğaldıkça daha fazla video yapma motivemiz olur. O yüzden yaparsanız memnun oluruz. Tatarraku ile tahaddiyati. Tahaddi meydan okuma olarak çeviriyoruz ama aslında engel.
olarak çeviriyoruz ama aslında Aşmamız gereken engel.
Aşmamız gereken engel.
Mesela ene uridu en usbiha.
Mesela ene uridu en usbiha üstazen.
İstiyorum. Emami tahaddi.
Hoca olmak istiyorum. Emami tahaddiyat.
Engeller var ama bu
Önümde bir engeller var. Ama bu engeller hani beni engellemek için değil.
Engeller. Aşmam
Aşmam gereken engeller. Aşmam gereken kapılar. Bunlara tahaddiyat diyoruz. Tahaddi.
Bir kullansam.
Ama şöyle bir kullansam. Uridu en etehaddake. Yani sana meydan okuyorum. Seni
Aşmam gereken,
sen aşmam gereken, yenmem gereken birisi olarak görüyorum demek.
La tetehaddani.
La tetehaddani. La tetehadda. La tetehadda yani karşında durma demek.
Bu Neden böyle ben çevirdim?
Bu neden böyle ben çevirdim? Çünkü bu hadden geliyor. Had, haddini biliyoruz ya. Had, hudut, sınırlar aynı kökten geliyor. Aslında bu tahaddi yani bir duvar örmek. Ama bu duvar aşmamız gerekiyor bir zorluk demek. Bak çok fazla durduk. İle tahaddiyati lleti hangi tahaddiyat? Elleti tuvacihuha Yüzleştiği, tuvacihu yüzleşmek vecihten, vecehe yuvacihu Arapça müennes olduğu için tuvacihuha el arabiyyetu Arapçanın yüzleştiği, karşılaştığı zorluklara değindiler.
Yüzleşmek.
Çok değindi. Çok kişi değindi. Vasata, vasat ne vasatında?
Vasata
Vasata müzahame, bir müzahame vasatında, bir müzahame ortasında, ortamında. Müzahame demek Zahame, müzahame, müzahame, müşarekeli fiil.
Müzaheme, müzaheme, müşareke. Karmaşa diyebiliriz.
Veya
Yani karmaşa diyebiliriz veya Arapça ile diğer dillerin kavgasında, yani kavga demeyelim de hani şu an ortamda birçok dil var.
demeyelim de birçok değil hep egemenlik
Hep birbirine üstüne egemenlik kurmak istiyor.
mücadele gibi.
Buna müzahame diyoruz. Mücadele gibi.
Vasata müzahametil lugati
Vasata müzahametil lugatil uhra, diğer diller.
tedaiyati tedai
Ve tedaiyati,
şöyle anlatabiliriz.
tedai şöyle açıklayabiliriz.
Bir şey yüzünden çıkan,
Bir şey yüzünden çıkan sendromlar.
mesela min tedaiyati
Mesela min tedaiyati el harbi el Ukrayniye, min tedaiyati el harbi el Ukrayniye, yani Ukrayna Savaşı'nın tedaiyetlerinden da'fu Rusya, Rusya'nın zayıflığı ve hasaratuha fi Suriye mesela ve Suriye'de yenilmesi.
Ukrayna, tedaiyatlerine Rusya, Suriye mesela. Suriye'de yenilmesi
Yani Suriye'de yenilmesi bir etkenin nedir?
nedir?
Ukrayna Savaşı'dır. Min tedaiyati
Min tedaiyati ezmetin
herhangi bir şey. Min tedaiyati ezmetin naftı, naft, petrol krizin tedaiyetlerine mesela nüşu'u harbin fi Ukrayna, Ukrayna bir savaş çıkması mesela.
petrol krizin tedaiyatlarına o harbin bir savaş. Min tedaiyati
Min
tekaddüm tekani, yani
tedaiyati takaddumi tekani, yani bu takaddum gelişme, teknik gelişmenin sonuçlarından dolayı Arapça artık yeni zorluklar görmeye başladı.
teknik dolayı Arap artık yeni zorluk, artık İngilizce konuşuluyor.
Ne gibi zorluklar? Artık İngilizce konuşuluyor.
Onu
Diğer diller onu itiyor, ona üzerine egemenlik kuruyor.
artık
Artık Araplar Arapça yerine başka şeyler öğrenmeye tercih ediyor.
yerine başka vermek. Huna yekul, lakin burada bitti.
Huna yakul, lakin burada bitti.
Yeni bir
Yeni bir cümle başladı. Hem nokta hem virgül görüyoruz.
ma
Lakin galiben ma tuhmelu, ma tuhmelu, galiben ma tuhmelu,
tuhmel, galiben ma galibe çoğu zaman ma tuhmelu burada
galibe çoğu zaman ma tuhmelu buradaki ma
mastarime arkadaşlar. Nefi mesi değil.
mastarime arkadaşlar. Nefi ma'si değil. Yani burada ihmal edilmez demiyor. İhmal galiben olur.
Lakin galiben ma tuhmelu bu diyor.
Lakin galiben ma tuhmelu, bu ma zaide biz buna diyoruz. Ma zaide yani atsak yine anlam değişmez.
Galiben tuhmelu,
Galiben tuhmelu, galiben ma tuhmelu.
tuhmelu tecrübe gayril Arap.
Galiben ma tuhmelu tecrübetu gayril Arab.
Gayril Arap, Arap olmayanın
Gayril Arap, Arap olmayanın deneyimi genelde çoğu zaman ihmal edilir.
çoğu zaman ihmal edilir. Bil Arabiyeti
En-natıkine bil Arabiyeti.
olmayıp Arapça
Tabi bu gayril Arap, Arap olmayıp da Arapça nutk eden, natık, nutk eden yani konuşan
deneyimi
Bunların deneyimi çoğu zaman ihmal ediliyor. Lugaten ecnebiyeten. Gayril Arap birinci sıfat annatıkîne bil lugatil arabiyye, Arapça konuşan, nasıl Arapça?
الناطقين باللغة العربية.
Lugaten ecnebiyeten. Bu lugaten nasıl irab edeceğiz? Temiz.
Ecnebi bir dil olarak Arapçayı
Ecnebi bir dil olarak Arapçayı telaffuz ediyor. Evet.
Fefime
Fefime, fe atıf harfi. Fi cer harfi. Fime buradaki m gibi.
ama burada
Ama burada düşmüş. Neden düşmüş? Arkadaş düşmesini tercih etmiş. Genelde silerler. Hani mimme derler. Minme demezler. Mimme. Burada da fime demiş. Silmesi veya kalması bize kalmış ama genelde silerler. Daha hızlı okunsun diye ki. Fefime tehtelifu tecaribuhum an tecaribil arabi. Burada bir soru var. İşte onların deneyimleri Nasıl geldi?
sırayla gelmeyeceğiz.
Böyle sırayla gelmeyeceğiz. Cümlenin virgülü veya noktasına veya istifham işaretine kadar geleceğiz. Sonra bakacağız ki bu burada özne nedir?
Yani tehtelifu
Tecaribuhum. Yani tehtelifu var, değişiyor tamam ama değişiyor aklımıza dedik.
sakladık. Tecaribuhum deneyimleri
Sakladık. Tecaribuhum deneyimleri ne olur? Değişiyor. Şimdi ni bir de an harfi car var.
da geliyor tabi.
An dendan anlamı da geliyor tabi. Hakkında anlamı var. Dendan anlamı da var. Ba'idun an. Bir şeyden uzak.
Tecrübetil Arap yani Arapların
Hem tecrübetil Arap yani Arapların deneyiminden veya Arapların deneyimine göre nasıl, nerede, neyi konuda değişir?
deneyimine göre
Fime, neyde değişir?
furasin
Ve eyyu furasin, eyyu furasin tekmunu fiha. Tekmunu saklanıyor. Fiha içinde hangi fırsatlar? Burada furas diye okuduk. Çomak kelimesi fırsat. Tekmunu saklanır.
saklandı.
Kemene yekmunu saklandı. Hatta tuzak kurdu anlamında da var. Yani savaşta kemin kelimesi mesela tuzak.
Askerlerin diğer
Askerlerin diğer orduya kovdukları tuzaklar kemin derler.
Şimdi bunu da okuyalım.
Tamam. Şimdi bunu da okuyalım, öyle bitirelim bu videoyu. Kesirun minel arabi. Kesirun minel arab. Birçok Arap. Yecidune
Bulurlar. Vecede yecidu.
Bulurlar. Vecede yecidu bulmak.
Suube.
Yecidune suube zorluk buluyorlar.
Nerede?
Nerede? Fi.
Suubeten fi.
Bu hep böyle vecede suubeten fi.
En yeste'nisu. Çok iyi.
Fi en yestenisu çok iyi fi.
İste'nes.
Ünsiyet bulmak.
Bulmak.
İstenese ünsiyet bulmak.
Yani hoş
Yani hoş
kolaylık, hoşluk bulmak.
bulmak, kolaylık bulmak, hoşluk bulmak, ünsiyet bulmak.
Fiil kullanalım.
Bunu mazi fiil kullanalım.
İste'nes.
İstenese.
İnsandan geliyor.
En ise insandan geliyor.
Ne var?
İnsan en ise kelimesine geliyor. En ise var, en ise.
Medine. Bu
Ana enistu fi hazihil medine. Bu şehirde kendimi insan hissettim diye çevirebiliriz.
ünsiyet buldum.
Veya ünsiyet buldum.
İnsanlarla
Böyle diğer insanlarla etkileşim kurdum. Yani insanlar da olabilir, binalarla ünsiyet kurdum olabilir.
ünsiyet
İstenese ünsiyet istemek, ünsiyet hissetmek, istemek gibi bir şey.
gibi bir şey.
İstemeye bilmek gibi bir şey.
Diyor ki birçok Arap
Bu diyor ki birçok Arap neyle yestenisu bil fusha, yani fushayla ünsiyet bulmak konusunda zorluk buluyorlar.
yani bulmak konusunda zorluk liinhisari hisar
Niçin? Liinhisari. Hisar, hisar, Türkçe'de de var, eski Türkçe'de.
Türkçe'de de eski Türkçe'de kuşatma demek.
Hisar, kuşatma demek.
Hasara kuşattı. Eğer terimleri hasara
Hasara kuşattı. Eğer askeri terimleri de kullanırsak hasara kuşattı.
hasara kuşatıyor. Hisar
Yuhasiru kuşatıyor. Hisar kuşatma.
hasara desem
İnhasara desem kendisi
köşeye sıkıştı demek.
köşeye sıkıştı demek.
Kuşatıldı. Mesela kesara kırdı.
Veya kuşatıldı. Mesela kesara kırdı, inkesara kırıldı. Şimdi inhasara mesela infasara hadel amru
El amru fi hadihi'l medine. Bu
fi hadihil medine. Bu emir, bu iş, bu şehirde, bu şehirle kısıtlandı.
şehirde şehirde kısıtlandı. Yani sadece bu
Yani sadece bu şehirde oldu.
nasıl bir cümle verelim?
Nasıl bir cümle verelim?
Sadece bir yerdeyse veya sadece
Sadece bir yerdeyse veya sadece bir konudaysa mesela inhasara ilmi alen nahvi.
inhasara ilmi fi nahvi fakat. Yani ilmi nahvide yerde
İnhasara ilmi fi nahvi fakat. Yani ilmim sadece nahvde oldu.
kendisi kuşattı.
Başka yere çıkmadı. Kendisi kuşattı kendini.
Burada sebebiyet belirliyor.
Evet, burada sebebiyet belirliyor.
Li
Li inhisari istihdamiha fil mevakifir resmiye.
resmiye. Mevakif.
Sadece resmi mevakif.
Ama
Biz mevkif durak diye biliyoruz. Ama mevkifin bir diğer anlamı durum.
resmi durumlarda
Sadece resmi durumlarda kullanılıyor.
buna munhasır için.
Sadece buna munhasır kaldığı için. Munhasır Türkçe'de var.
Munhasır.
Şimdi geldi aklıma. Buna munhasır.
Fail.
İsmi fail. Ve
ما ترمز
bi kadari ma termizu
لأبنائها.
li ebnaiha.
بقدر
Bi kadar, kadar demek. Bi kadari ma termizu li ebnaiha.
رمز sembol
Termizu ramz, sembol, işaret,
anlamında var.
Logo anlamında var.
Rameze ile delalet
Rameze ile delalet etmek, göstermek
arasında bir kelime.
Arasında bir kelime.
Ile mesela
Rameze ile mesela el hilalu yarmuzu ilel İslam. Hilal ne yapıyor? İslam'ı andırıyor.
Delalet etmek
İslam'a delalet etmek değil, andırmak. Yani hilal görünce bunu hatırlıyoruz. Veya işte Ayasofya termuzu ile İstanbul. İstanbul'a delalet eder. İstanbul'u andırır. Ve Ayasofya termuzu ila izzetil İslam. İslam'ın izzetine de İzzetini de andırır.
Ramiz bu demek.
Bu ramiz bu demek. Lihâze sebep, bu yüzden Ayasofya ramzun. Bu yüzden Ayasofya bir semboldür. Ramz sembol.
وبقدر ما ترمز لأبناء
Ve bi kadari ma termuzu li ebnaiha. Onun oğullarına sembollük gösterdiği kadar, onun kadarıyla ne olur?
gösterdiği nereye
İle, nereye sembollük gösterir? İle terakki, terakki kelimesi yücelmek, yani elit olmak aslında terakki burada kullanılmak istedi. İttihat ve terakki kelimesi Türkçe'de var ama şu an kullanılmıyor. Et-terakki tabiri, tabiri yani sözel konuşmak, tabir etme konusunda ne kadar illetliğe, ne kadar entelektüelliğe sembollük gösterse de
تعلق بها كذلك روح
ta'laku biha kezalike ruhu tekellüf.
التكلف demek külfetlenme, yapmak
Tekellüf demek külfetlenme, yani yapmacık şeklinde, böyle sanki adam bunu konuşunca böyle düşüne düşüne zorlana zorlana yapmacık çıkıyor bazı kişilerde.
Ruhu yani biraz
Bu tekellüfün ruhu yani birazını böyle
görülmeden,
görülmeden görülüyor. Mesela bu kelimeler biraz şeydir yani çok güzel cümleler ama
biraz şeydir yani fazla kinaye.
Çok fazla kinaye yapmış.
Diyor ki ta'laku asılır, takılır.
Diyor ki ta'laku asılır, takılır. Biha onda yani Arapçada, fasih Arapçada ruhu tekellüf.
Arapçada ruhu tekellüf.
Tekellüfü ruhu. Tekellüf dedik dediğimiz gibi
Adam böyle
Biraz adam böyle külfet çekerek konuşuyorsa bu tekellüf diyoruz.
Olur diyor.
Yani yapmacık olur diyor.
فأي انطباع
Demek istiyor. Fe eyyü intiba'in, hangi intiba yahsalu ledel ecanib, yabancılarda hasıl oluyor.
انطباع لدى yabancı hasıl oluyor. Bu dili hangi
İnde taallumihim hadihi luga, bu dili öğrendikleri zaman hangi intiba oluşur?
ana konuşanlar böyle
Çünkü ana konuşanlar böyle Fasihçe ne kadar sevseler bile, ne kadar bir enikliğe gösterse bile onlar sanki böyle yapmacık konuşuyorlar.
kadar sevseler bile, enişteye bile böyle yap konuşmuyor.
Fasih konuşan yapmacık gibi duruyor. Ama böyle sanki kendi dili değil de
Değil de o dille konuşmak için bir şeyler
o dille konuşmak için bir şeyler yapıyor, bir şeylerden taviz veriyor gibi görünse.
sonra
Tamam de, sonra dedi ki bir soru sordu dedi. Hangi intiba bu yabancılar bu dili öğrenince hangi intiba hasıl oluyor?
siz de hangi
Siz de yabancı olarak bakalım hangi intiba hasıl oluyor sizde.
buraya arkadaşlar
Dersimiz buraya kadar arkadaşlar.
metinden okumaya devam.
Bir sonraki videoda bu metinden okumaya devam edeceğiz muhtemelen.
Tabii zor diyebilirsiniz fikrini.
Metin zorsa tabii zor diyebilirsiniz. Yorumlarda fikrinizi beyan edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.